Bana ileriye dönük bir şeyler vaat ediyor. Yani dolaylı yoldan bana diyor ki marifetçilerle beraber olsun. Şu anda efendim yanında olanlar. Hmm. Bunlarla diyor biz söyleyeceğiz. Bak söylüyoruz diyor. Dikkat edin ya. Ve biz buna söylüyoruz. E şimdi Mahmud Efendi orada Fatih'e getirilmiyor. Evet. Orada ayrı külliye projesi yapıldı. Tayyip Bey yıktı diye güzel. Halbuki Tayyip Bey ekümenik projesini yıkıyor. Yani sur içinin boşaltılma projesi, FETÖ'nün projesi.
Evet,
Evet. Patrikhane projesi sur içini boşaltıyor. E, Mahmud Efendi yanındakileri bile almış oraya götürmüşler. E şimdi durum bu. Bana diyor ki onlarla hep resim versin ve onlar, onlara da diyeceğiz ki bunu öne geçirin. Ne zaman ben onlara yine diyaloğa miyaloğa çatınca bu sefer efendi yanındakiler benim resmimi koymuyor. Benden görüş, görüştürüyorlar. Ama beni hiç öne çıkarmıyor. Bir yere çağırırlardı, çağırmıyor. Neden? E çünkü adam baştan dedi ya biz onlara fıslıyoruz. Onu öne geçireceğiz. Sen beni nasıl öne geçirebilirsin? Sen kimsin ya?
Evet, evet, evet.
Benim post derdim yok, veliaht derdim yok. Benim bir, bir derdim ehli sünnet. Bir Müslüman ehli sünnet itikadı namaz.